Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aksel. Bugün Killzone Shadow Fall'un birinci bölümüyle karşınızdayım. Da- e, Multiplayer birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bu yani bayağı bir video çekmeyi düşünüyorum e, Killzone'a. Ee, başka ne diyecektim ya? Ha, bu arada Umut'un interneti hala gelmedi. Yani, yani <laughs> e, o yüzden bazı serilere hala başlayamadık. Yani daha doğrusu devam edemedik. Bazılarına da başlayamadık aslında. Sen gel şöyle. Sesim inşallah az gelmiyordur. Bu arada o, e, Killzone Shadow Fall'a dün bir güncelleme geldi. Artık oyunda para sistemi var. Yani e, bu paralar ne boka yarıyor ben de bilmiyorum. Özelleşme falan alıyorsunuz diyorlar. Galiba silah modifiyeleri falan filan. Yalnız önüme gelene bıçak atıyorum ha. Az siktir. Şu kapıyı ben bir kapatayım da içeriden ses gelmesin. Arkadaşlar artık bundan sonra PlayStation dörtten bayağı bir video çekeceğim. Ee, inşallah. Bir dakika şu ses olayını bir ayarlayayım da. Şimdi az da bıçakla dalalım. Şöyle... Arkadaşlar birkaç gündür başımda bayağı bir dert vardı. O yüzden hani fazla ben de video çekemiyordum. Yani her gün bir, bir video falan koyuyorum mecburen. Çünkü e, yani başımda bayağı bir şey vardı. Yani internetimi falan değiştirdim. Lan nereye gitti? İnternetimi falan değiştirdim. Sonra üzerine e, bazı bir iki bankaya e, yani bankayla böyle malca durumlar oldu. E, yani bayağı bir şey yok. Bu neye puan verdi? As Lan! Bu arkadaki ne yapıyor? Abi geri zekalı ya. Adamın arkasındayken nasıl ölmeyi becerdi ya? Bu arada elimdeki silahın şöyle bir özelliği var. Şöyle biriktirip sniper tarzı ateş ediyor. Ya da üçlü üçlü ateş ediyor. Oo, önümden adam geçti. Nasıl lan? Ya pişt. Bok yoluna gittim ya. Aslında arkadaşlar geçen Killzone'a bir saatlik falan video çekmiştik. Yani Ömer'le. Ama e, yani canlı yayında yapmıştık. Twitch sağ olsun. Para istedi, vermedik. Bizim yayın güme gitti. Yani videolar da. İşte o yüzden hani, e, o günden beri moralim biraz bozuk. Bir de üzerine banka falan internet değiştirme derken nereye gitti bu? Şu an tabancayı çekemiyorum diye biliyorum. Nereye gitti bu herif lan?
Yalnız oyunu iyice Assassin's Creed'e çevirdim. Elde bıçak geziyorum. Herkes silahla geziyor. Bir dakika lan, o bizden. Ha, bizdenmiş.
Çevre taranıyor.
Bu arada eğer oyunu bilmeyenler varsa oyun e, Türkçe. Yani seslerden de anlamışsınızdır. Komple Türkçe dublaj falan, yani e, her şeyle seslendirme. O şuradan bombayı sekerse eğer.
Pelerin aktif.
Çekil çekil çekil. Öldürdünüz mü lan adamları?
Bölgeyi tarıyor.
Sen gel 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 gel. Lan dur dur. Ha, aldım. Hadi be, ben de öldüm. Medik de yok ki. Bir dahaki öldüğümde elime bu sefer de pompalı deneyeyim bari. Oyunu Assassin's Creed'e çevirdim iyice. Arkadaşlar hani bu arada e, Killzone Shadowfall'da bayağı bir bölüm çekeceğim ben multiplayer için. Senaryo yani düşünmüyorum. Oyunu bitirdim ama hani yani, e, pek video çekmeyi düşünmüyorum senaryosu için. Multiplayer'a bölüm abanacağım. The Forest'te e, co-op çekeceğiz. Yani Forest'te co-op çekeceğiz ama e, mesela arkadaşım Barış'la çekeceğiz ama nasıl yapacağımızı bulamadık. Yani e, co-op'u bayağı bir değişmiş. Yani nereden e, şey yapacağız falan diye. Hani server'ı kuruyoruz ama giremiyoruz. Yani tuhaf bir şey oldu onda da. Onu da çözmeye çalışıyoruz. Yani arada sırada ben Playstation dörtten böyle videolar çekeceğim. Bakayım yukarıda süre yazıyor, benim için daha rahat oluyor. Yani her video on beş dakika olduğu için bölüyorum, öyle şey yapıyorum. Yani birleştiriyorum hepsini. Nerede lan bu herifler? Ulan adamı gözünün önünde bıçakladı ya. Yok böyle bir şey.
Pelerinler aktif hale getirildi.
Hmm, burada görünmez varmış. Yok ha, adam. Kör ya. Görmedi. Adamın gözünün önünde koştura koştura geliyor. Şuradan biri çıksa çok güzel vurdum. Ya ananın. Çekil çekil çekil. Iskaladım. Bu, beni nasıl gördü ya? Lan değiştiremedim silahı ya. Kazakla tuşa bastım. Adam nereden ateş ediyordu? Ha, buradan.
Ben yok şuradan dalayım ya. Allah ne verse dalacağım. Allah. Sentry sentry. As. Ya neredeyse vuruyordum ya. Tam kafaya geçiriyordum. Yalnız bug oldu. Sentry kaybolduğu halde ha, orada lazeri vardı. Allah'ım unuttum ya. Yine şey değiştirmeyi unuttum. Lan. Ne oldu lan az önce? Oha, herif ışından ışına gidiyor. Nasıl lan? Yok artık.
Dolduruyorum.
Ne oluyor lan? O herife ne oldu ben de anlamadım. Lan. Bu oyundaki yeni para sistemi de ne işe yarıyor harbiden bilmiyorum. Yani dün geldi. Ee, yani silah, silah mı alıyoruz hocam acaba? Ulan biri beni öldürse de şu şeyi değiştireyim artık ya. Oha, adamların üstüne gelmişim. Yani adamların üstüne giremiyorum çünkü o taretler hem ölümsüz hem de çok fena ateş ediyorlar. Siktir. Yiyorsa gelsin.
Tarıyorum.
Bak bak an tepede bekliyor diyecektim. Arkamdan biri geldi ya. Şimdi şuradan pompalı alayım ya. Pompalı mı bu? Allah'ım ya, pompalı değilmiş. En azından hızlıca dalarım. Adamın hayatını kurtardım orada ya. Bu yani bu sınıfın hızlı koşma özelliği var. O yüzden bütün map'i geziyorum rahat rahat. Tabi belli bir süreliğine. Yan, yani aşağıda gösteriyor. Yani sonra geri doluyor. Nerede lan bunlar?
Bomba yolluyorum. Yeniden dolduracağım.
Lan! Bu arada adam arkamızdan geliyormuş. Oo, şey robot peşimde.
Ya bu şimdi bir, bir lan! Vay ibne ya. Nerede lan bu pompalı minigun? Minigun'ı pek kullanmıyorum ya. Ağır olduğu için hep namluyu çevire çevire gitmeniz lazım. Yoksa direkt ölürsünüz. Şimdi mesela bunun ışınlanma özelliği var. Tam bir ibnelik. Mesela adam ateş edecek. Hop ışınlandım. Işınlanacağım ya sikeyim ben. Ulan bomba atılan yerin ortasına ışınlandım ya. Yok böyle bir şanssızlık ya. Bakayım şimdi nereye gideceğim. Ya şaka mısın? Bir daha ışınlanmıyorum ya. Şaka gibi harbiden ya. Adamlar bombayı atıyor. Ben ortalarına ışınlanıyorum. Geber lan. Ulan üçla şey mi değiştiriyorsun ya? O nasıl bir şey? Ateş ediyor iki saat geri çekiyor. Neredeyim lan? Çekil. Lan önümdeki düşman mıydı? Işınlanıyor bir de ya. Adam buraya zehirli bir şey attı ya. Şu gördüğünüz sınıfta kalkan koyabiliyor. Yani tabii kalkan bir yerden sonra şey oluyor, deliniyor yani kayboluyor. Kafayı çıkaracağım da korkuyorum. Şu ışınlanayım ben en iyisi. Neredeyim lan? Şuna bir yardım edeyim ben. Kalk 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 lan. Adamı kaldırdım ben öldüm. Dün bir pompalıyla çok güzel oynuyordum ya. Şimdi pek oynayamıyorum. Bir an düşman arkasına ışınlandım zannettim. Öyle güzel bir şey olsa ne güzel olur. Son anda gördüm. Lan herif yana yana gidiyor lan. Ne oldu lan orada öyle? Allah'ım ya bu sunucuda bir şey var. Kim artistik yapıyorsun lan? Sıradaki. O ayakta mı lan o? Ha yok yok değil.
Bizimkiler en azından arkamda, rahatım. İyi ki rahatım dedim ha. Nasıl vurdu lan o beni oradan? Hadi nasıl vurdu? Önünde kutu var. Medik. Işınlan, ışınlan. Ha. İşte ışınlanma bu gibi durumlar için çok şey yarıyor. Ama aynı yere ışınlandım. O da ayrı bir enteresan. El bombası varmış. Bari biri ölseydi ya. Tekrar ışınlanayım. Ulan biraz arkaya ışınladı ya Allah'ım. Nereye ışınlayacağı belli de değil. Sağa sola ışınlıyor. Can nereye isterse. Şunların bari arkasından dolaşayım. Bir dakika, bu kaymaydı. Ay benim am... Ben adamı tuttum, adam beni tuttu. O nasıl bir şey ya? Böyle işin harbiden ama ya. Çekil lan. Sikeyim böyle işi ya. O am... Ya. Şaka mı bu ya? Bir dakika. Nerede bu? Bak bak. Ulan yalnız ne sekti az önce silah. Ne oldu lan? Ya çekil, çekilin şuradan, çekilin ya. Allah sizin. Ulan kalkanı koydum, herkes gitmiş. Çekil lan. Abi biz kazandık. Ne yapıyorsun lan? Lan a... Ha ben de oradayım. Bu map'i oynayalım bu sefer ya. Of çok kötü öldü yalnız. Arkadaşlar bu sefer minigun alıyorum. Ve engineer olayım dedim. Arkama sentry'yi düşeceğim. Lan. Şu sentry'yi güzel bir yere koyarsam. Ya işte bu yüzden he, minigun almak istemiyorum. üç saat herifi görüyorum önümde. Şunu şey yapıyorum. Ulan senin. Ay senin bombanı. Aa beni kaldırmışlar lan. Açıl açıl açıl. Şuraya koy sentry. Ha bak bu da benim sentry'nin arkasına koymuş.
Dur, medik geldi, dur. Lan niye öldürdün kendini? Allah'ım ya. Ne oluyor lan? Herifle ışınlan ışınlan gidiyor. Yalnız bunlar arkamızda mı? Ya ben mi yanlış görüyorum? Yok, aşağıdalar. Hayır, yukarıda. Harita kafayı yedi. Lan! Lan! Ha, bizim adammış ya. Ben yalnız mı şeyi fark ettim. Minigundayken şey yapamıyorum. Yani e, birine dirsek vuramıyorum. Bıçak atamıyorum. Hayvan gibi silah olduğu için nereye atıyorsun diyor. Ya işte bu yüzden kötü minigun hani. Şimdi minigun'ı boş verin. Yok, bunu da almak istemiyorum. Çok sakat o da. Bunu alayım ya. Lan. Oha, nereye düştüm ben? Ya çabuk kalkan. Nereden sıktı o bana? Şu an tam tepemde biri var. Haritada gösteriyor. Bu yok, bu aşağı inmek için. Ya da ineyim ben. Şuradan adamların mekanına gideyim ya. Şurada bir yerde bir tane şey adamları bulsam. Nerede? Aha. Yalnız ne taradı lan bu silah. Çok kötü bir silahmış yalnız, ben onu fark ettim şu an. Ya kill çaldım ya adamın hayatını kurtardım. Orada net göremedim. Şuraya bir yere saklanacaksın aslında. Yerde yok ki. Ha, burası iyi. Niye hala kimse çıkmadı lan? Bunlar çıkmayacak ya. Ben en iyisi şunlara bakayım.
Ulan ne sekiyor bu silah. Tek tek gelin be. Şu silahı değiştirmek lazım. Bu küçücük map'te de sniper'lık da olmaz şimdi. Sniper olmayı düşünüyordum ama şimdi minnacık map. Biraz daha büyük map olsaydı yapardım da. Nerede bunlar? Biraz uzaklar. Burada gelen yok. Lan! Ya. Yalnız adamlar buraya ordu gibi gelmişler ya. Minigun'ı çekip gitsem çok güzel kill alırım. Özellikle benim şu sentry'yi oraya koydum mu tamamdır. Çekilin lan bir. Ups. Kapat şunu, kapat. Sen kalk. Lan! Mına. <laughs> Ne oldu? Bir tanesini kaldırabildim. Yani bu ayağa kalkarsa eğer. Drone yolladım ona. Çaktım ona şöyle. Çekilin lan. Hı. Şunu da şöyle duvardan. Ananın. O ne lan? Lan çekil. Of. Bir arkasını dönüp gelebilecek mi acaba? Neredeyim lan? Ya doğacağım yere edeyim. Kaldır bari. Şu üç dört tane doktor var. Bir tanesi bile kaldırmıyor ya. Lan ben niye geldim buraya tekrar? Ya of, minigun'ı vuramıyorum ki adama. Şu minigun'ı değiştireyim ya, asabım bozdu. Ulan yine mi burada doğdum? Kim bizden lan onu? Takımları karıştırdım. Ya çek şunu. Kaldır bari, kaldır hadi. Ha sonunda. Lan. Hangi tuştu lan şu şeyi çekme? Ya böyle olay.
Ulan ben böyle... Oha! Oynayınca Battlefield'a döndü ya. Oraya şu bomba atarla bir sallayacaktım aslında, güzel olurdu. Sen... Aa, adam beni kaldırıyordu ya. Of, aha. Allah'tan da kabul edebiliyormuşum. Eyvah. Oha, kaç kill aldım lan ben orada? iki kill. Beni öldürmeye çalıştı ya. Daha yok. O nasıl öldü lan? Çekil çekil çekil. Şunu da şöyle koyalım. Yalnız arkaya bakan yok. Şöyle. Geliyorlar. Artık gelemiyorlar. yirmi tane el bombası atıyorlar ya. Bir dakika, oradan gelen mi vardı sanki? O nasıl taramaydı lan? Arkadan gelen var. Aa, ölmedim. Yok, öldüm. Bu para ne işe yarıyor acaba ya? Bazen gidiyorum zaman ödül puanı falan filan da veriyor. Arkadaşlar o zaman videoyu burada sonlandıralım. Ee, Killzone Shadow Fall Multiplayer birinci bölümünden bu kadar. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.